Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni aldığım olan aksiyon kamerası olan Piranha GoPro'yu inceliyoruz. Yeni aldım bunu, GittiGidiyor'dan. 130 liraya aldık arkadaşlar. Bunun ve özellikleri ve bağlantısını da açıklama kısmına bırakacağım. Hazırsanız bunun kutu açılışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutumuz bu halde. Bunların birçok değişik şey var, kutu biçimi var. Bizimki bu. Ben kargodan GittiGidiyor'dan aldım. Burada nasıl kullanacağım? Bisiklet, wallet, kask ve enjoy it. Arkasında ise diğer özellikler var. SD kart işte 180 1080p suya dayanıklı olan kasa. Bizim özellikle buna ihtiyacımız var. İleride çok güzel bir videomuz gelecek arkadaşlar. Ben de bunu aldım. İçinden çıkacak olanlar da bunlar. Water of Case, Handle Bar, Mount Out, Grip 1, Mount 1, Mount 2, Mount 3, Mount 4. Kaç tane lan bunlar? Bandages, USB kablo ve batarya. Yedek bataryadır umarım. Neyse. Şimdi hazırsanız büyük büyük ana geçelim. Kutu tabii ki biraz yamuk geldi. Evet, yamuk geldi. O yüzden de bir darbe alacağım. Açalım. Ve hayırlı olsun diyorum. Açıyorum. Ve arkadaş içinden alıyorum. Kutu boş. Yok, kutunun içinde bir şey var. Sen kenarda dur. Piranha'nın garanti belgesi. Bir dakika. Aç. Bu kocaman kağıtmış bildiğiniz. Değil mi? Evet. Kocaman kağıt bu.
Arkadaşlar bunun zaten kullanma kılavuzu. Burada özellikleri görebilirsiniz. Temel özellikler bunlar. Bunları da zaten açıklama kısmına da yazacağım tam detaylı her şeyi. Arkasını çevirdiğimizde garantisi falan burada her şeyi var. İmzası falan filan işte. Şimdi bunu geçelim. Sen de git. Ben ilk önce içinden çıkanlarla başlamak istiyorum. Bir tane o az önce dediğim hangisiydi o ya? Kutunun üzerinden bakıyorum arkadaşlar. Bandages. Bandages bu. Ha, bant bu. Ha, içinden açabilir misin? Açıyorum. Ayrı mı lan bunlar? Bunlar şey arkadaşlar, bant işte. Cırt cırtlı bant diyelim. Öyle deniliyor. Böyle şey kutuyu şey laylon zarar vermek istemiyorum. Birkaç ikişer ikişer adet var. Şöyle kemen, içi kemenli böyle. Onu sabitleyen, onu sıkı sıkı tutan şeyler bunlar. Onlardan ikişer adet diyelim. Bunlarda da aynı. Duyduğunuz gibi cırt cırt. Düştü. Geçelim. Bu da arkadaşlar neymiş, buna da bakıyorum. Bu Cilip 1 bu galiba. Evet, Cilip 1. Bu laylon parçalanmış zaten. Bu hani GoPro tripodlarda oluyor, hani telefon tutucu olan şeylerinden. Bu GoPro için şey portatif olanlardan. Çift tarafta vidalı bir de. Tamam, bunu da geçelim. Sıradakine gelelim arkadaşlar. Sıradaki ise bu. Bunu da içini açacağım bir şimdi. Ve arkadaşlar böyle daha fazla video aşağıdan hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. İçinden bu çıktı. Dur, bu da kutunun üstünde yazıyordur herhalde. Bu da Mount 3 bu da. Evet.
Bu da arkadaşlar Mount 3. Bunu sen kenarda dur. Bir de USB kablomuz var. Bunlar standart şey, normal telefon girişinden herhalde. Evet, telefon girişli bunlar. Gördüğünüz gibi. Sen de geç. Ve bu yapışkanlı, bu yapışkanlı kasası bu da. Bu hangisi oluyor? Mount 2. Bu da Mount 2. Ne mountmuş arkadaş. Sen dağılmışsın. Ve sona gelelim bu. Sen hangisi olursun? Mount 4 mü? Yok, Mount 4 değil bu. Bu Handlebar. Handlebar bu. Bunu da içine açalım. Dökül. Bu kelepçe tipi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle galiba, değil mi? Doğru mu? Doğru mu bilmiyorum şu an. Burada vidalamalar falan var işte. Esnik midir muhtemelen. Burada bir tane somun var galiba. Diğer somunu göremedim. Evet, tek somunlu. Demek bir somun daha olması gerekiyor galiba. O da yok galiba. Bu da bundan bir tane. Kutunun üzerinden bakıyorum arkadaşlar. Yok, bu böyleymiş zaten. Ama somunlardan bir tanesi eksik. Ürün eksik geldi. Şikayetçiyim. Seni de şöyle içine bir dolduralım diyeyim. O vidayı bundan bir tane bulacağım aslında da. Şimdi gelelim arkadaşlar büyük ana. Sen gel bakalım babana. Git. İşte gelelim arkadaşlar bu. Bunun üzerindeki bildiğimiz kasa bu. Su geçirmez kasa. Altındaki, bir dakika, altındaki galiba sabit. Ya da bu Mount 1 bu. Bu da Mount 1 altındaki de. Altından değiştirebilir bunlar. Sabit. Şöyle sağ sollu tutmalı falan.
Üstünde kilit var galiba. Şunu mu çekiyorum? Şunu mu şey yapayım? Bunu tam olarak ben de bilmiyorum ki. Nasıl açacağımızı. Kırarım diye korkuyorum. Kırarım diye korkuyorum ya. Açıl susam açıl. Açılmıyor. Peki arkadaşlar açılışına bakalım. Açılmıyor değil mi? Açılmıyor. Şu an iyi basamadım acaba? Normalde gelenlerin tabii ki cihazların şarjı yoktur. Ben gene bir denemek istiyorum. Ne olur ne olmaz diye zaten şeyi aldım. Powerbank yanıma aldım. Şu tuşlar ne işe yarıyor? Arkadaşlar ben bunu çözemedim ya. Bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar nasıl açıldığını öğrendim. Ve aha oldu bu sefer. Az önce küçük bir video izledim. Ve evet, kasamız açıldı. Yanında şu lastikten var koruyucu. İçinden alıyorum kamerayı. Gel bana. Bana gel. Tamam. Hoş geldin. Bu da kasası işte arkadaşlar. Sen de kenara dur. Beni delirttin zaten. Teknik açıdan arkadaşlar güzel bu kamera bu. Hem ucuz fiyat hem kaliteli videolar için. Ve şimdi de şu ana gelelim. Bana şarjın yok deme bana. Şarjı yok galiba arkadaşlar. Neyse ben de önlemimi aldım tabii ki. Powerbank'la hemen şarja takalım. Açılışını görelim. Ve arkadaşlar burada hafıza kart girişi de var burada. Ve şu an evet şarj alıyor. Aha.
Şu an arkadaşlar kayıt falan kayıtta mı lan bu? Ha, harbiden kayıtta. Sen elektrikle mi çalışıyorsun yavrum evladım? Bir dakika. Bataryası içinde. Ha, batarya bölümü burada. Yedek bataryası yokmuş demek ki. 720p yazıyor burada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda sesimi GoPro'dan duyuyorsunuz. Görüntüsü böyle işte.
Da nasıl yani? Şu an kayıtta olduğumuzu gösteriyor. Mikrofon falan da açık galiba. Evet, bu da şu an kayıtta. Niye kayıttaysa artık. Senin kaydı nasıl durduruyoruz biz? Bitir lan kaydı. Please SD kart diye. SD kart zorunlu galiba. Ekran dokunmatik değil mi? Hadi be. Hah. Bir yerlere kurcalıyorum arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar bu kendi kendine kayda girdi be. Fişi çekince gidecek mi acaba? Asıl soru şu. Fiş çekiyorum ve yok, gitmedi. Hala burada. Hala burada. 2019 Ocağın birinde kaldık bu. Yavrum evladım, kaydı durdursana sen. Heh. Ha, bu sefer fotoğraf kamerası moduna geçti. Notar ne? Bunun ayarları yapılacak tabii ki. Aa, bataryası varmış. Biz niye açamadık bunu? Şarjı varmış. 5 megapikselmiş bu da. Ama tek sıkıntı var. Niye kapanmıyorsun? Bu için SD kart gerekiyor. Şimdi arkadaşlar içinden şu bataryayı da bakalım isterseniz. Hadi gitme lan.
Tutup çekmemiz gerekiyor. Çekiyorum. Çekiyorum. Gelmiyor. Niye gelmiyor? Yapışkanlı mı bu? Ben burayla uğraşmayayım ya. Başımızı bela almayak. Aa gitti. Gitmiş lan bu. Gidecek bu arkadaşlar. Niye gittin? Kapandı galiba. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Açıklama kısmından Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Yine açıklama kısmından da No Online canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.